Arkadaşlar, epeyden beri Asya ile barudu çalıştırmıyorum. Şimdi bunlar burada dururken benim e, tavşan ayakları var. Tavşan ayakları. Şimdi onları saklayacağız. Test edelim, bulabilecekler mi? Şimdi bunlar tavşanların ayakları. Şunlar. Tavşanın derisi. Bunda tavşanın öyle bir aparat gibi bir şey yaptım. Denemesini yapacağım şimdi. Saklayacağız bunları. Bulacak bulmayacaklar bilmiyorum. Çoktan beri yaptırmıyorum bu eğitimi. Bu antrenmanı çoktan beri yok. Şimdi şurasına şunu koyacağım arkadaşlar. İyi mi? Bunları şuraya saklıyorum bunu. Tamam mı? Evet. Bunu buraya koyduk. Evet. Şimdi şu büyük aparata geldi. Şunu alıyorum bu sefer de. Bunu nereye koyalım? Bunu da şöyle bir yere saklayalım. Şunun arkasına koyuyorum arkadaşlar. Bak. Şuradan şu şekil saklandı. Şöyle yapalım. Şimdi gelelim. Şimdi de şunları ayakları saklıyor. Ayakları nereye saklayalım? Güzel bir fikir. Arkadaşlar birini şu dalın üstüne koyayım. Bakalım ne kadar koku alabilecek buradan. Birini, birini nereye koyalım? Birini de şuraya koyuyorum. Şunu da şunun arkasına koyuyoruz, tamam mı? Tamam. Bir tanesi kaldı. Bir tanesini de şöyle bir yere saklasak nasıl olur? Şuraya. Şunun altına saklayayım arkadaşlar bak. Şunu da şu arada şurada. Bir tanesini de dala koymuştum. Şu daldan. Şu daldan alalım bunu.
Bunu da şuraya koyayım arkadaşlar. Bak şu kapının şu şekil. Şimdi hepsini sakladık. Şu anda Asya ile Barut'u çıkaracağım. Asya ile Barut burada. Haberleri yok hiçbir şeyden. Şimdi tekrar Barut'la Barut'u salacağız. Arkadaşlar Asya ile Barut burada. Şu anda salıyorum. Hadi gel. Gel. Asya Barut. Ara. Ara oğlum. Ara kızım getir. Getir buraya. Getir. Asya birini buldu arkadaşlar. Ver. Tamam bak. Ver tamam. Tamam ver. Şu. Hadi. Hadi Asya. Hadi Barut. Ara. Ara. Ara kızım. Asya'ma bakın. Asya çok hırslı. Oo, Barut da buldu. Barut getir. Getir Barut. Hey. Tamam. Tamam nereye koydun? Tamam hadi. Hadi tamam hadi bul. Hadi bul gel. Hadi ikinci bul gel hadi. Ara. Ara Barut, ara Asya. Hadi. Orada da buldu bir tanesini. Asya buldu. Getir kızım, getir buraya. Getir. Aferin benim kızıma. Getir. Tamam bırak. Tamam Barut bırak. Barut bırak. Tamam hadi. Hadi öbürlerini bul gel hadi. Yürü. Yürü. Hadi. Ara. Ara Asya ara. Hadi Asya. Hadi kızım. Barut. Barut buraya gel. Gel buraya. Oradakinin kokusunu da aldı. Asya. Hadi Asya, hadi Asya. Al gel kızım hadi.
İşte Asya'mı görüyorsunuz arkadaşlar. Bak buldu. Getiriyor. Aport kızım. Aport. Getir. Aferin benim kızıma. Aferin benim kızıma. Buraya. Buraya Asya. Asya buraya. Tamam. Bırak bak. Bırak bırak. Bırak bırak. Tamam. Bırak hadi. Tamam hadi. Hadi bul gel. Hadi. Bul. Yürü. Hadi. Hadi yürü. Hadi Barut. Hadi Barut. Hadi. Asya buraya gel. Asya. Çık. Ara. Hadi ara. Hadi ara. Hadi buraya. Hadi çık. Hadi Asya. Hadi Asya. Ara bul kızım. Hadi. Hadi bir daha var. İki tane daha var hadi. Ara. Ara Asya. Ara. Asya'nın burnu çok iyi. Asya bu işte tecrübeli biraz da daha unutmamış hiç. Bak çoktan beri bu eğitimi yapmıyordum. Gel buraya. Barut. Asya. Ara kızım. Ara. Hadi. Hadi ara. Hadi ara. Ara. Barut ara oğlum. Asya. Ara kızım. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya hadi ara. Ara. Hadi ara. Ara. Asya. Hayır oraya böyle. Geç. Bu yanda ara. Barut hadi. Hadi oğlum hadi. Hadi ara oğlum. Asya buraya. Bu arada Asya hamile. Ara kızım. Hadi ara. Ara.
Hadi Barut gel buraya. Gel. Hadi Asya. Asya in. Hadi. Hadi kızım. Hadi. Hadi Barut. <laughs> Bu da çıkıyor. Evet. Barut'un duruyor işte. Havada perma vermiyor, bağırmıyor. Burada birisi. Hadi. Barut işte kokuyu aldı orada. Bakın arkadaşlar, Barut kokuyu aldı. Ama bulamadı. Şimdi bulabilirse bak. Gördünüz mü? Kokuyu aldı. Şimdi orada bulacak herhalde. Buldu. Buldu. İkisi de buldu bak. Asya da orada buldu. Getir oğlum. Getir buraya. Hadi. Tamam. Oo, telefonu ısıtacağım. Tamam oğlum hadi. Aferin sana. Hadi. Aferin Barut. Hadi oğlum hadi. Hadi. Tamam hadi babam. Hadi. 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 Gel buraya. Asya hadi. Ara kızım. Ara. Gel. Ara. Asya Barut. Asya. Ara. Hadi. Ara. Hadi. Hepsini buldular arkadaşlar. Bir tane kaldı. Onu da Asya demin vardı yanına kadar geri döndü. Şu anda vardı yandan bak. O kokuyu alamadı oradan. Barut hala oraya alıyor. Barut. Ara Asya. Ara hadi. Asya buraya. Kokuyu aldı orada. <laughs> Geri döndü.
Bu arada Asya hamile. Çocuklarını bekliyoruz. Kızım tamam tamam haydi tamam gel gel gel. Ama tamam Barut. Oo, Barut. Bu çok şımarık. Arkadaş. Şımarık arkadaş bu şımarık. Şımarık. Gel buraya Asya. Asya hala onu ara. Bulabilirsin. Asya. Tamam onlara bakma onlara bakma hadi. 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 Hadi onu bul gel hadi. Hadi kapat. Hadi. Asya buraya gel. Gel buraya. Gel Asya. Gel. Hadi ara. Ara kızım. Hadi. Asya. Buraya gel. Buraya gel. Hadi kızım. Hadi. Barut aldı kokuyor arkadaşlar. Bak barut aldı. Gördünüz mü? Bak. Buldu. En sonunda buldu barut. Hadi barut getir. Hop Asya getir. <laughs> Barut buldu, Asya getir. Asya buraya getir. Getir kızım. Bırak. Tamam. Getir. Getir Asya. Asya buraya. Buraya. Buraya gel. Buraya gel. Buraya getir. Buraya getir. Buraya. Buraya getir. Getir. Tamam. Tamam. Tamam.